Ya sen nasıl hem bu kadar öfkeli hem de bu kadar tatlı olabiliyorsun?
Kızım öfke baldan tatlıdır diye bir laf var. Duymadın mı hiç sen? Ayrıca sen de çatlaksın. Ama o çatlaktan sızan ışık kesinlikle bu dünyadan değil yani.
Aşk olsun. Çatlak mıyım yani ben?
E değil misin? Neydi o öyle kapıdaki halin elinde baltayla falan?
Ay hiç açma o konuyu, hemen kapat.
Gel de sen kapat. Ne oldu? Ne oldu?
Adamlar Kaya'yı kaçırdı.
Nasıl kaçırdı?
Bir adam geldi, ağzını zorla kapatıp arabaya bindirdi. Sonra da götürdü. İlk başta babası zannettik, sonradan anladık.
Tamam, bir açılın biraz hava alsın. Açılın, açılın bak, açılın. Tamam kardeş, sakin. Telefonumu çalıyor.
Telefon şöyle aç.
Alo.
Siz kimsiniz? Eşim nerede? Çocuğum nerede? Kaya nerede? Telefonu ver, seslerini duyayım.
Kardeş tamam bir sakin ol. Dur, mevzu nedir?
Beni şimdi aradılar. Çocuğunu kaçırdık dediler. Sen onlardan mısın yoksa? Niye eşimin telefonu sende?
Merak etme, eşin emin ellerde. Fakat tabii şimdi haliyle biraz baygınlık geçirdi. Sen bize bir adres gönder kardeş. Biz eşini sağ salim sana getirelim.
Ya nasıl olur böyle bir şey güpegündüz? Çocuk az önce şurada oynuyordu.
Ah ulan ya. Kadın gidelim dedi. Ben dedim durun oynasın çocuk diye ya.
İyisiniz, bir şeyiniz yok. Metanetli olun. Şu hapı da alın. Buyurun. Birazdan sakinleşirsiniz. Çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim doktor bey.
Hapı siz verirsiniz. İyi günler.
Kızım, doktor bey yolcu olsun.
Zaten kaçtır tehdit ediyorlardı. Sen al çocuğu parka götür. Olacak iş mi ya? Kim bilir neye daldı bu kadın. Instagram'a falan dalmıştır işte.
Ya kardeş, kaçıranın da az biraz suçu vardır herhalde değil mi? Ya bu kadar yüklenme kadına, yazık bak. Fenalaştı zaten.
Eşimi getirdiniz. Çok teşekkür ederim. Ama bu bir aile meselesi. İşime burnunuzu sokmazsanız sevineceğim.
Bana bak damat. Kendine gel. Misafir haklı. Sen niye benim kızıma yükleniyorsun? Sonra evine gelen misafirler sen nasıl böyle kaba davranırsın?
Siz polise haber verdiniz değil mi?
Aramadık henüz. Polis ararsanız çocuğu bir daha göremezsiniz dediler. Ben de kızımın eve dönmesini bekledim.
Yine arıyorlar.
Ya sen oğlum ne bekliyorsun?
Ne diyeceğim ben şimdi baba?
Alo. Bana bakın oğlum. Bu çocuğun kılına zarar gelirse sizin alayınızı yaşatmam haberiniz olsun ha.
Sen kimsin lan?
Ben Şevkat Yerimdar.
Şevkat ne istiyorlar sor.
Ne istiyorsunuz la siz?
Para istiyoruz. Çocuğun babasını ver.
Para istiyorlarmış, konuşacağım.
Alo. Kaç para istiyorsunuz?
1 milyon dolar istiyoruz. Bir çantada gelecek. Seni arayıp yerini ve zamanını söyleyeceğiz. Bir numara yapmaya kalkmayın. Eğer polis haber verirseniz çocuğunu unut. Bir saat sonra tekrar arayacağız.
1 milyon dolar istiyorlarmış. Bir saat sonra tekrar arayacaklar.
<laughs> Baba, baba ne olur, ne olur kurtar ya.
Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız? Vereceğiz parayı, alacağız torunumu. Torunumun hayatı bu. Alo. Yarım saat içinde 1 milyon dolar nakit eve getiriyorsun.
Ne olur, ne olur yavrum bulun bana, ne olur.
Tamam, sakin olun. Bakın sizin şimdi güçlü olmanız gerekiyor. Merak etmeyin, evladınız sağ salim dönecek.
Al oğlum. Parayı söyleteceğiz yere hemen götür.
Tamam götürürüm. Baba para tam değil mi?
Kardeş, zaman daralıyor yalnız.
Baba, bana yalnız gel dediler ama ben şoförle falan mı gitsem?
Ya ver şunu bana, ben götüreceğim ya. Ver.
Dur, dur dayı ya. Nereye götürüyorsun? Yani şimdi senin canın, ciğerin adamların elinde. Ya şimdi orada sen kendini tutamazsın, sinirlenirsin. Şimdi berbat etmeyelim işi. Ben götürürüm.
Şevkat hayır, sen gitmeyeceksin. Anlıyor musun?
İşte tam da bu anlıyor musun diye sorduğum sebepten benim gitmem lazım. Sen bunu anlıyor musun? Ya annesi eve götürecekti çocuğu. Ben dedim biraz daha kalsın oynasın diye. Benim de kabahatim var yani biraz. Lütfen tamam ben götüreceğim ya. Ver dayı.
Al evladım sen götür.
Eyvallah.
İyi de seni tanımıyoruz ki biz. Hem bizim şoför gitsin. Eğitimli, lisanslı, güvenlik zaten.
Şoför gitsin evet. Bak güvenlikçiymiş Şevkat, sen gitme.
Esin. Ben gidiyorum, konu kapandı. Kardeş ver sen de şu telefonu. Buradan ararlar adamlar. Siz çocuk için dua edin. Ben inşallah bir saate gelmiş olacağım.
Ben de geleceğim.
Esin, yalnız başıma gitmem lazım. Lütfen ya.
Baba!
Şevkat!
Ya beraber gideriz ya da kimse gitmeyecek.
Ya olmaz Esin ya. Adamların şartları belli işte. Kim gelecekse tek gelecek dedi ya. Ayrıca bak adam torununu kurtaracağım diye bana güvendi. 1 milyon dolar para verdi ya. Şimdi senin burada kalman lazım ki hem biz irtibat halinde olalım hem de adamların aklı kalmasın yani, yanlış anlamasınlar.
İyi tamam o zaman benim arabamla git.
İyi tamam.
Ne olur dikkatli ol tamam mı?
Sen hiç merak etme. Benim dönmekten başka çarem yok ki. Ben seni tutsan olmuşum Esin.
Hadi çocuğu da al sağ salim dönün.
Yahu adamı tanımıyoruz etmiyoruz. 1 milyon doları çantaya koyduk gitti. Adam giderse ne olacak?
Oğlum sen delikanlılık nedir bilmiyorsun. O eskilerde kaldı. Bu adam delikanlı. Bakışlarından belli. Ben delikanlı adamı tanırım.
Yahu baba delikanlı olsa ne olacak sanki?
Ben size söyleyeyim ne olur. Kalbinde cevher olur. Her bakışında bir anlam olur. Kalbinden geçen sözü dillendirmese bile mutlaka tutar.
Duydun değil mi?
Ben de onu duydum beyefendi. Şevkat bana kal dedi. Neden biliyor musunuz? O insanlar evlatlarının canını bana bir çanta dolusu parayla beraber emanet etti. Sen burada kal ki akıllarında bir şüphe kalmasın, içleri rahat olsun dedi. Ama kusura bakmayın ben daha fazla kalamayacağım. Müsaadenizle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.